Aşı bulundu arkadaşlar, aşı.
Yap bana bir aşı oradan.
Geliyor abim.
Bir dernek binası kapısında maske uyarısı asılı. Polis o derneğe baskın yaptı. İçeride maskesiz, mesafesiz kumar partisi vardı.
Yok abi yok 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 öyle bir kart yok. Öyle bir kart yok abi. Bu kart nereden çıktı?
Benden.
Yok abim benim yok.
Benden çıktı.
Ha, hile yapıyor.
Ha, hileci mi? Sen kime hile yapıyorsun? Ya? yok kime hile yapıyorsun?
Hayır, hile yok ya. Hile yok.
Kime hile yapıyorsun? Kime? Kime hile yapıyor ya?
Kapıda lütfen maskesiz girmeyin uyarısı, içeride ise bambaşka bir manzara vardı.
Aşının bizzat kendisiyim ben. Korona morona bana işlemez. Yemişim ben koronayı.
Yürü belli oluyor zaten.
Aynen belli oluyor tabii.
Korona yok, yok, yok.
Kardeşim ne alıyorsun parayı?
Niye?
Oğlum ben kazandım o parayı.
Neyi kazandın?
Tamam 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 ya. tamam tamam kavga etmeyin ya.
Allah Allah.
Kumar masasında Yaşlı otur otur ya.
Olur mu? Parayı versene. Ver parayı.
Tamam parayı yırtacaksın. Ne yapıyorsun? Otur yerine ya.
Oğlum versene parayı.
Kaç para senin meselen? Çözemediğin mesele ne?
yüz lira.
Tamam abi, tamam abi.
Versene.
Tamam abi yüz lirayı yarıya veririz.
Ver,
Tamam tamam tamam. Kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Tamam kavga etmeyin. He, çip takıyorlar. Çip çip. İçine mi düştü?
Değiştirdik biz ya.
İçine düştü.
Yok cebime bak.
Yok yok kart buraya girdi.
Tüm dünya peşimde, aşıyı buldum. Trump peşimde.
İçeridekilerin ne maske ne de mesafe umrundaydı. Üstelik kısıtlama saati de çoktan başlamıştı.
Baba ben ne almışım? Ben boş konuşmam, beni biliyor musun?
Polis baskın baskın. Beyler olduğunuz yerde bekleyin.
Gel buraya, kalk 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 kalk.
Gel kaçma kaç beyler.
Polisi görünce ne yapacaklarını şaşırdı.
Ne yapıyorsun burada? Ne yapayım abi, oturuyorum. Ne oturması kardeşim? Çık çık çık. Çık. Çık.
Ceza yememek için bahaneler birbiri ardına geldi.
Sen ne yapıyorsun burada?
Görmüyor musun? Ben buraya çocuğun bisikletini tamir etmeye geldim.
Burası tamirhane mi ya? Gel buraya be.
Evet tamir görmüyor musun bisikleti?
Gel buraya.
Canım ciğerim ne yapıyorsun ya? Biz de sana arıyoruz. Gel, ne yapıyorsun burada? Gel gel, ne yapıyorsun gel.
Ne yapacağım ya, hava alıyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Gel buraya, gel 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 ne?
Gel buraya, nereye gidiyorsun?
Nereye gel? Nereye gidiyorsun gel?
Gel buraya.
Gel. Nereye gidiyorsun ya?
Abi ne yapacağım, röportaj veriyorum Allah aşkına.
Ne röportajı ya? Ver kimliğini. Çıkar
Kimliği
Ne kimliği ya?
kimliğini. Bir, bir kimliğini göreyim.
Ne kimliği, bende kimlik yok abi.
çıkar kimliği.
Kumar mı? Ne kumar abi, gözünüzü seveyim yapmayın Allah aşkına. Abi ben abi
Ya kumar kimliğini çıkar dedik sana.
Ya bir kimliğini ver bakayım. Bir kimliğini çıkar.
abi bende kumar yok.
Çıkar kimliğini.
Çıkar şu kimliğini.
Ablalar şahit, ablalar şahit bak. Ab abi bende kum
Neye şahit ablalar? Kimliğini çıkarır mısın?
Tamam bir sakin ol. Bir, bir kimliğini verir misin ya?
Sakin ve sakin.
Abi yok. Abi korona var, gözünü seveyim dokunma, gözünü seveyim dokunma ya.
Kimliğini çıkar. Kimliğini çıkarır mısın?
Tamam bir kimliğini ver ya.
Abi ne kimliği, gözünü seveyim bırakın beni ya. Polis yok mu polis?
Polis burada.
Tamam bir sakin ol ya.
Abi
Bir
Sakin ol.
bırak beni, gözünü seveyim,
dakika. Tamam bir
Sakin.
benim bir alakam yok.
sakin ol. Bir dakika. Kalk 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 kalk.
Beyler kalkın.
Kalk dayıcım, ne yapıyorsun ya? Bu ne rezillik ya?
Canım ciğerim, iki gözümün nuru.
Kalk at, söndür şu sigaranı.
Uyuyoruz.
Söndür şu sigaranı bir.
Uyuyoruz burada.
Kalk. Ne yapıyorsun burada?
Lütfen sakin olalım.
Bu ne rezillik ya? Bu kadar rezil etmeyin kendinizi bari.
Sigarayı kapat. Sigarayı söndür.
Kalk abicim kalk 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 kalk. Herkes herkes kalksın, çıkarsın kimliklerini.
Beyler herkes kalksın.
O ne yapıyor orada ya?
Sen ne yapıyorsun burada?
İçeri bakıyorum abi.
Gel buraya gel. Kimliklerini çıkar. Kimliğinizi çıkarın beyler. Bunlar ne ayak ya?
Bu ne ya? Bu ne rezillik ya?
Bu nedir ya?
Kalk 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 kalk.
Neredeyiz biz?
Neredesin? Masanın üstündesin. Kalk bir
Beyefendi pandemi var. Utanmıyor musunuz?
Pandemi.
Korona var.
Maskeni taksana. Kalk abi tak maskeni tak abi. Kalk abi. Tak maskeni.
Sosyal mesafeye
Bizde var mı?
Senin yüzün.
uymuyorsunuz.
Sosyal mesafe uymuyoruz diye bir şey yok. Biz uyuyoruz. Sen uymuyorsun sosyal mesafe. Kalk abi.
Maskesi yok bu arada.
Sizle alakalı hiçbir mevzu yok şu anda. Bizlik problem yok. Sen ne konuşuyorsun sürekli ya? İnsanları birbirine düşürmeye mi çalışıyorsun burada? Ceplerime kart atmış ceplerime ya. Ceplerime kart atmış. Ne ahlaksız bir insansın sen ya. İzzeti nefsin mi yok senin?
Hayır sen.
Hayır ya.
Ya ben
Ne biçim
Maskesi yok ya, maskesi yok.
Hayır hayır.
Beyefendi maskenizi niye takmıyorsunuz?
Nerede maske? Hangi maske?
Sosyal mesafeyi duymuyor. Ağzıma ağzıma konuşuyor. Duyuyor musunuz şu anda?
Allah uyuyoruz ya, maske maske.
Korona burada yok, korona burada yok.
Uyurken maske takılmaz ki.
Ablam, ablam korona burada yok.
Hayır hayır öyle bir şey yok bu arada.
Korona yok.
Hayır hayır.
Korona olsa ben zaten bu şekilde gezmem. Yalan mı abi? Yalan mı?
Ya sen ne bağırıyorsun? Sen kendi taksın maskeni ya.
Sen niye bağırıyorsun? Ya maskeni tak ya. Maskeni tak.
Varsa
Ya maskeni tak Allah aşkına ya.
Ya.
Tamam abi sen.
Beyefendi, o memur bey.
Beyler.
Suçlu bu.
Beyler
Kalkın hepiniz, kalkın hadi ya.
Hayır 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 öyle bir şey yok.
Kalk hadi.
Hayır.
Birlikte alakalı bir
Hayır beni kaşığa zorladı burada. Beni burada kaşığa zorladı. Kaşık pozisyona zorladı beni burada.
Bana da birlikte bana da bir temas etmiş olabilir çünkü ben uyku esnasında hatırlayamadım, bir şey hissettim. Bir sertlik hissettim.
Ne istedin?
Sen sapık bir insan. Kalk buradan.
Ne
Kalk git buradan. Belge var mı?
Hayır.
Uyandırma belgesi var mı elinizde?
Hayır, hayır.
Uyandırma belgesi var. O zaman ben bir şey yapamam.
Bakın maskesi var adamın. Bakın.
Bu adamsa tam pencereden atlamak üzereyken polise böyle yakalandı.
Öyle bir şey yok. Ya ya. Şey, maske maske maske.
Var diye bir şey yok. Hayır beyefendi.
Arkadaşım bize bu bize buraya rezilliği yaşatamaz kimse.
Bir şey olsa adama
Sen
Çık lan. Lan oğlum. Oğlum. Çık lan. Lan bırak.
Bir saniye, bir saniye.
Maskeyi kim takmıyor sonra alın. Maskeyi kim takmıyor sonra alın abi. Pandemiye kim uymuyor sonra alın abi.
Beni kaşığa zorladı. Kaşık pozisyonda.